Merhaba arkadaşlar, Migros'a geldim. Burası Mall of İstanbul'un içindeki Migros Market. Aktüel ürünleri çekeceğim. Sonra buradaki cam ürünler falan çok çok güzel oluyor. Çok çeşit var. Ben kendim gezerken de büyük zevk alıyorum. Size de çekmiş olacağım işte. <laughs> İçeri gireyim, devam edelim. Siz de lütfen abone olun. Evet arkadaşlar, bunlarda yüzde kırk indirim olacak. Bu gösterdiğim ürünlerde. yirmi beş T L ve üzeri alışverişte ki yirmi beş T L hiçbir şey değil, zaten alınıyor. E, şu gördüğünüz turşu şişesi, kavanozu. Büyük de bayağı iki yüz yetmiş lira fiyatı. yüzde kırk indirimli düşünün siz bunu. Bakın bu kuplar ikili olarak satılıyor. yüz otuz lira fiyatı. Şunun güzelliği şaka mı? Bakın bunlar doksan lira arkadaşlar. Evet, yüzde kırk indirim olacak. Unutmayın. Evet, böyle güzelim güzelim bardaklar var. üç yüz elli liraymış bu ölçü kabı. Sonra Mehtap'ın bu tenceresi sekiz yüz seksen lira, yirmi altı santim. Böyle karnıyarık tenceresi. yedi yüz lira bu. Arkadaşlar. yedi yüz T L. Evet, yüzde kırk indirim var bu gösterdiğim bütün ürünlerde. yüz altmış lira bu gördüğünüz kaseler. Sonra arkadaşlar yüz yirmi liraymış bu tatlı tabakları Güral Porselen'in. Evet. Ee, çiçek dekorlu yemek tabağı bu. yüz yetmiş lira bunun fiyatı. Böyle derin tabak. Bakın. Çok güzel bu. Porseleni de çok kaliteli. Evet, bunun fiyatı iki yüz lira. Evet, bu fincan takımları mesela dokuz yüz liraymış. yüzde kırk indirim var arkadaşlar. Evet, yemek tabaklarında falan da yüzde kırk indirim var. Mesela yüz yetmiş lira şu servis tabağı. Güral Porselen'in yüzde kırk indirim var. Yani bu yüz, e, yüz yetmiş liradan inecek fiyat. O şekilde. Evet. Bakın. Sonra tüm züccaciye mutfak ürünlerinde diyor. Bakın şunları da çok beğeniyorum ben. E, bunların fiyatları yüz liraymış. altmış liraya geliyor bunların adet fiyatı. altmış liraya geliyor.
Evet. Bunlar da iki yüz liraymış arkadaşlar. Ee, ne oluyor? yüz yirmi liraya geliyor. İkili olarak satılıyor bunlar. Evet. Çok güzel değil mi? Böyle gezmek de zevkli burayı. Bakın bunlar da cam arkadaşlar. yüz elli lira bunun adet fiyatı. yüzde kırk indirim olacak tabii ki. Kasada. Evet, soğuk kahve e, bardağına ihtiyacım var aslında. Ama şöyle güzel bir şey bulmak istiyorum da. Yani pek de şöyle içimesinden güzel bir şey. Herhalde Madame Coco'da bakacağım. İçimesinden güzel bir şey de göremiyorum açıkçası. Bunlar da güzel aslında. yüz liraymış fiyatı, altmış liraya geliyor. Evet. Buradaki bütün ürünlerde yüzde kırk indirim var arkadaşlar. iki yüz elli liraymış bu mesela. yüzde kırk indirim düşecek kasada. Bakın doksan lira. Bundan da indirim düşecek. Bunun fiyatı yüz otuz lira. Evet. Bu da yüz liranın altına iniyor. Bakın bunlar da sufle kabı olarak da çok güzel kullanılır. Böyle çeşitleri var arkadaşlar. Borcam bunlar. Borcamın ürünü zaten. Böyle kalplisi de var. Bir de bu var. Alsam hangisini alırım? Şunu. Evet. Bunlar çok güzel. Daha sonra alsam bunu alırım. Ha, bakın burada buzluklar da var değişik değişik. Evet, tüm mutfak ürünlerinde indirim vardı. Güzel. Hmm. Bakın yetmiş lira bu gördüğünüz e, silikon buzluklar. yetmiş lira. Böyle palmiye ağaçları falan da var. Evet. yüz kırk lira bu. Böyle. Bunlar da güzel. Bakın yüz kırk lira bunlar. Evet. Aradığım bir buzluk çeşidi var ama ondan yok. Aynen. Bakın bu e, küçük saklama kapları, tabaklar elli lira. yüzde kırk indirim olacak hepsinde. Bilginiz olsun. Evet, bu da böyle zeytin falan koymalık. Biliyorsunuz bunları. E, bunların fiyatları da yetmiş lira.
Bakın böyle döküm şeyler var burada. E, bunların fiyatları üç yüz elli lira arkadaşlar. yüzde kırk indirim olacak yalnız. Bakın. Gerçekten döküm bunlar. Bildiğiniz demir yani. Demir döküm. Evet, burada da tava çeşitleri var. Bakın arkadaşlar, kamp sandalyeleri de uygunu var, pahalısı var. Mesela bu yedi yüz liraymış. Çok konforlu gözüküyor. Ee, üç yüz elli liraya da var arkadaşlar. Açık hali var mı? Varsa onlardan göstereceğim. Evet, açık hali var. Şunlar. Böyle. Bu şekildeler. Böyle de renkleri var. Bakın bu bardakların adet fiyatları yetmiş lira. Işıl ışıl böyle güzel parlak camlardan. Ondan sonra arkadaşlar, evet, bunlar böyle üçlü olarak üst üste yüz yetmiş lira bunların fiyatları. Çatalı ve kaşığı da var içinde. Böyle yemek götürmek için iş yerine, oraya buraya. Bakın, böyle bir şey. Bu rengi de var. Evet. Bakın bunlar da pikniğe böyle saklama kabında güzelce götürebilmek için rahat rahat. Bakın. E, bunun fiyatı ne? Bunun fiyatı da yüz yetmiş liraymış. Kahvaltılık saklama şeyi kabı. Bunlar ne kadar acaba? Dolma taşı diyor. elli liraymış arkadaşlar bunlar da. Güzel değil mi? Mantıklı değil mi? Sonra şu çerezlikler de arkadaşlar adet fiyatı e, altmış lira. Şimdi şöyle resmini alalım. Hı. Kimim? Bakın bu fon perdeler mesela tek kanat e, iki yüz altmış lira fiyatı. Böyle grisi var ve böyle rengi var. Bu şekilde paketlerde. Yani iki paket alırsanız bir camlık olmuş oluyor. Yani beş yüz liraya falan öyle kapatmış oluyorsunuz bir camı. Bu taraflarda ne var ne yok. Çok karışık burası ya. Burayı böyle çekerken var ya çok zor geliyor biliyor musunuz? Bu ne arkadaş? Neyse. Evet. Ben size başka ne çekeceğim biliyor musunuz? dört yüz lira bunlar.
Sonra burada terlikler var arkadaşlar. yüz otuz liraya mesela. Şunlar yüz otuz lira. Gezer'in terliği. Bunlar seksen beş lira. yüz altmış lira bunlar. Evet. yüz yetmiş lira bunlar. Böyle. Bakın arkadaşlar burada böyle sandalyeler var. Mesela şu sandalyenin fiyatı yedi yüz lira. Bu yanındaki de aynı zaten. Evet. Bunların fiyatları ne? Üstünde yazmıyor ama. İşte burada böyle bahçe sandalyesi, bahçe masaları falan da var. Evet. Mesela bir üç yüz otuz liraymış sehpa bahçe için. Bakın bu çay setleri dört kişilik, dört tabak ve dört bardaktan oluşuyor. dört yüz lira bunun fiyatı. Ve yüzde kırk indirim olacak bunlarda. Evet. Bakın bu çay bardakları üçlü olarak satılıyor. iki yüz elli lira fiyatı. Burada böyle piknik seti var. iki yüz yirmi lira bunun fiyatı. Kaç kişilik bu? beş kişilik. Niye beş kişilik? Bunlar altı kişilik falan oluyordu. Ha, bunun bir tanesini almışlar. altı kişilik normalde. Çünkü çatalı, kaşığı, bıçağı altı kişilik. Bakın. Böyle. iki yüz yirmi lira fiyatı. Sonra arkadaşlar bunlar da Paşabahçe'nin yine böyle kaseleri otuz altı, otuz altı lira fiyatı. Böyle çerezlikler, şunlar sosluklar. Bu şekilde. Bakın bunlar da otuz beş lira. Böyle kapaklı kapaklı. Ee, ne bunlar? Paşabahçe'nin ürünleri. Bakın bu rendelerin fiyatları yüz on lira. Ay bunlar da silikon böyle şeyler. Kalıp gibi. Üçlü. yüz on lira fiyatı. Aman Allah'ım niye bu kadar pahalı ya? Bakın burada da böyle değişik değişik buzluklar var. Evet. Böyle tuhaf tuhaf buzluklar var. <laughs> Of, şaka mı arkadaşlar? Bunlar var ya Paşabahçe'nin e, şeyinde satılıyordu mağazasında. E, ama böyle e, her yerde satılmıyordu. Artık burada da, ama fiyatını size söylesem ağzınız açık kalır. bin lira arkadaşlar. Dörtlü fiyatı. Değer mi? Değer. <laughs> Ya yüzde kırk indirimle ne oluyor? altı yüz liraya mı geliyor? Yine çok pahalı da ama çok enteresan değişik bir bardak modeli. Çok şık.
Ben bunu Paşabahçe'nin mağazasında gördüğümde de çok beğenmiştim. Orada da pahalıydı. Orada daha pahalıdır. Burada bin liraysa orada bin beş yüz iki bin lira vardır kesin. Bakın bunlar da böyle saklama kapları, kavanoz gibi şeyler. Açmayayım şimdi. Aynı o bardakların böyle kavanozunu düşünün. O şekilde fiyatı da üç yüz doksan lira. Evet, bu tarafta da bakın elli beş liraya böyle bardaklar var. Büyük su bardakları. Karpuzlusu da var. Bakın. Böyle vişnelisi var.
Aynı fiyat.
Çok güzel. Bakın bunlar da elli beş lira. Bu şekilde. Evet, bunlar da bal kabaklılar. iki yüz lira mesela şu silikon kapaklı sürahileri. yüz yirmi lira bunlar. Bakın arkadaşlar, valizler falan da var. İhtiyacınız varsa. Mesela şu küçük boy valiz bin altı yüz liraymış. Gayet de kaliteli bir görünüşü var. Bilemiyoruz tabii ki. Evet. Bakın. Yüzlü bu şekilde pipetler yüz lira. Evet, burası da böyle küçük ev aletleri falan filan. Kahve makineleri.
Ya yanındaki şey
Öyle şeyler. Çaycılar, filtre kahve makineleri. Her şey var maşallah. <laughs> Mesela bu dokuz yüz liraymış filtre kahve makinesi. E, markası ne? Rax. Bu Homent'in e, bin sekiz yüz lira. Bu şekilde. Bu da Philips'in üç bin sekiz yüz lira. Bunların internetteki fiyatları daha uygun bu arada, söyleyeyim. bin dört yüz lira bu King marka çaycı. Neyse arkadaşlar, <laughs> buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın.